Herkese merhabalar. Birinci Ulusal Rejeneratif Jinekoloji ve Sağlıklı Kadın Kongresi'nde hep beraberiz. Yanımda çok sevgili başhekimim Profesör Doktor Oya Gökmen var. Sağ olsun kırmadılar ve çok güzel kongremize destek verdiler. Hocam nasılsınız öncelikle? Kongremizi nasıl buldunuz?
Evet. Kongre çok canlı, inanılmaz bir katılım var. Bu inanılmaz katılımın içinde ciddi bir vibrasyon var. Bu vibrasyonun sebebi de yenilikler konuşuluyor. Her yenilik sancılı başlıyor. Doğum gibi. Doğum olduktan sonra zaten kolay. Ama sancılı dönemde bu işi yürütebilmek önemli.
Evet.
Doğruları paylaşabilmek önemli. Doğruları görebilmek önemli. Onun için bu kongrede hani bizim alanımızda doğruları tartıştığımız cıvıl cıvıl bir kongre oldu. Ben kadın doğum hekimi olaraktan özellikle kıymetli arkadaşıma bu rejeneratif tıp alanındaki bu ilk kongreyi tertiplediği için tebrik ediyorum. Bunun daha geniş çapta Türkiye açısından daha geniş çapta yapılması gerektiğine inanıyorum ve düzenli yapılması gerektiğine inanıyorum.
Yani tabii rejeneratif jinekoloji, doku yenileyici tedavileri biz menopozda, yaşlanma sürecinde, infertilitede, tüp bebekte, ağrı ve onkoloji tedavilerinde, genel jinekolojide kullanabiliyoruz. Son derece yeni, son derece güzel ve umut vaat eden bir alan. Umarım sizin desteklerinizle de çok hızlı yükselecek ve ülkemize çığır açacak diyorum.
Evet, İnşallah. Bence çok çok yeni ama bizim de tedavi ediciden ziyade tedavi etmeden sağlıkla nasıl bu işleri yapabileceğimizin öğretildiği yeni öğrenimlerin hepimizin kapasitemizin içine alınması lazım. Kadın sağlığı, rejeneratif tıp bence bir bütün.
Teşekkür ederiz.
Teşekkür ediyoruz.